Evet sevgili muhtarlarım, bundan sonra olabildiğince parklara meyve ağaçları dikmeye çalışıyoruz.
Kiraz. Evet, kiraz.
Fatma Hanım, bizim de
Sadece
Süper.
sizden bir ricamız olacak.
bitki değil, meyve ağaçları dikiyoruz ki şeyler çocuklar yiyebilsin, meyvelerini toplayabilsin. Hem gölgelik olsun hem meyvesini yesin. Yenilebilir peyzaj artık, hani ottan daha ziyade yenilebilir şeyler. Çocuklar da ağacı öğrensin, bakmayı öğrensin, kuşlar yesin.
Kuşlar yesin.
Böyle bir niyetimiz var. Böyle yavaş yavaş bunları çoğaltacağız. Bu park yeni bir parkımız olduğu için buradan başladı arkadaşlar. Toplamda kaç? 400.
400 adet meyve ağacı.
Şu anda 400 adet. Bu sene 400 adet meyve ağacı toplamda tüm İzmit'in parklarına 400 adet.
14 çeşit, 14 çeşit.
14 çeşit dikiyoruz. Kiraz var.
Elma, erik, vişne, nar, armut, ceviz, kestane.
Elma var. Erik var. Evet. Aha.
Hayırlı olsun.
Evet. Bu ilki mi oldu? Bu ne ağacı şimdi?
Kiraz.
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 Kiraz ağacı. Buraya kaç çeşit dikiyoruz?
Dur başkanım bir dakika.
Burada şu an 7 çeşit var başkanım. 7 çeşit, 16 adet meyve ağacı diktik.
7 çeşit. Evet. Bayağı da gölgelik olacak yani burası.
Evet başkanım.
Güzel.
Bunlar aşırı
Şu parkımız da çok güzel oldu.
Güzel. Evet.
boylanmayacaklar da. O yüzden erişim konusunda da sıkıntı çekmeyecek çocuklar.
Öyle mi? Orta boylu bunlar.
Evet. Yarı bodur diye geçiyor başkanım.
Ha?
Şöyle
Yeterli mi?
Yeterli.
Yeterli.
Haydi bakalım.
Evet.
Islak toprak, yağmur yağıyor zaten.
Evet. Ama can suyu elimizden.
Peki diğerlerine bakalım.
Burada narımız var.
Bu ne? Nar.
Nar.
Ben de kent mezarlığında mı abi?
Neyse bazen canlıyı dikiyoruz, bazen videoyu.
Evet. Biz de düzelteceğiz sonra.
Evet. Tamam. Siz düzeltirsiniz artık.